Ya Allah. Bismillah.
Şanlıurfa'mızın gelişmesinde, büyümesinde ve Güneydoğu'nun parlayan yıldızı anlamında ilerlemesinde Şanlıurfa'ya değer katan İnşaat Yapı Fuarı bugün Şanlıurfa'mızda açıldı. Gerçekten bir şehrin gelişmişliğini gösteren ve o şehre katkı sunan en büyük unsurlardan biri fuarlardır. Ve bugün burada yapı inşaat fuarı bizim Şanlıurfa'mızın bacasız sanayi dediğimiz ve Şanlıurfa'nın en hızlı gelişen sektör anlamında olan inşaata katkı sunma anlamında çok önemli bir husus. Ve burada şu an görünen bu fuarda biz yerel yönetimler olarak da kendi standımızı da açıp bize bu fuara bir katkı sunmak istedik. Ve yine bunun yanında inşaat anlamında gerçekten çok yeni böyle çıkmış olan teknolojileri, eserleri gördük. Ve bunların inşaat anlamında kullanıldığı zaman inşaatlara ve şehre çok güzel katkı sunacağı inancındayız. Ve ben buradan şuna inanıyorum. Bizim Şanlıurfa'mızdaki kalıcı olan fuarımız da bitince Şanlıurfa'mız fuarcılık anlamında hak ettiği yere gelecektir. Ve yine bu fuarı açılışında gerek Stat Fuarcılığa ve gerek TÜMSİAD'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten katkıları çok fazla. Bu konuda şunu söylemek isterim. Bizim önemli olan böyle yerel yönetimler olarak yatırımcıların önünü açarak onların şehrin gelişmesine ön ayak olmalarını sağlamaktır. Bu konuda ben burada bu fuarı tekrar açılmasında emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Evet, şu an malumunuzdur, biz hemen yanı başımızda bulunan fuarımızda Yaşam Parkımızın maketini getirdik. Yaşam Parkımız bizim Karaköprümüzün en vizyon projesi, 110 dönüm üzerinde olan ve buradaki makette Yaşam Parkı'nda olan bütün her şey bulunmakta. Fuarı gezen vatandaşlarımız bizim Yaşam Parkı'nın maketini de burada görerek Yaşam Parkı'nda olan her şeyi buradan görmüş olacaklar. Ve yine bunun yanında Şanlıurfa'da birlikte olan dağ kızağının da maketini burada getirerek bu konuda vatandaşlarımıza göstermiş oluyoruz. Ben buradan bu fuara gerçekten katkı sunan herkese de teşekkür ediyorum.